Herkese merhabalar. Bugün hareket kontrol tekniğine giriş dersimizin beşinci dersindeyiz. Bugün bölüm iki olan elektrik motorlarına giriş yapacağız. Mekanik sistemlerin tarihinde pnömatik, hidrolik ve elektrik motorları sıkça kullanılmaktadır. Elektrik motorları verim ve hassasiyetlerinin yüksek olması ve kontrol yöntemlerinin basit olması sebebiyle daha çok tercih edilmektedir. Bu bölümde elektrik motorlarının genel prensipleri ve endüstride sıkça kullanılan elektrik motorları hakkında bilgi verilmektedir. Genel prensipler: Faraday yasası, manyetik alanın içerisinden manyetik alana dik hareket eden iletkende gerilim endüklenir cümlesiyle açıklanabilir. Buradaki manyetik alan sabit, iletken hareketli ya da iletken sabit, manyetik alan hareketli olabilir. Bu durumda iletkende her iki şekilde de gerilim endüklenebilir. Yani bir, bir iletkende endüklenen gerilim, bir iletken çubukta endüklenen gerilimimiz E bir, bu B'miz manyetik akı yoğunluğu, L'miz manyetik alandaki e, iletkenin aktif boyu ve X'imiz de çizgi, çizgisel hızın manyetik alana dik bileşeni olarak ifade edilmekte. Burada da zaten e, şeylerimiz yazıyor. Hangi harfin neye tekabül ettiği yazıyor. E, bir sarımda ise endüklenen gerilim, e, bir tek iletken çubukta endüklenen gerilim çarpı iki bize bir sarımda endüklenen gerilimi veriyor. Bakacak olursak indüksiyon prensibi. Buradan yarıçapımız var. Bu bir e, sarım. Elimizi şöyle sağ el kuralı olarak yaptığımız zaman e, yukarı doğru bakan tarafa sağ el kuralı şöyle sardığımız zaman şu dış çeperinden şöyle e, oradan bulabiliyoruz. Yönlerimiz bu şekilde çizgisel hızlarımızın. Buna göre işlemlerimizi yapacağız. E, çizgisel, çizgisel hızın manyetik alana dik bileşeni e, çizgisel hız çarpı kosinüs pi bölü iki eksi teta eşittir. E, çizgisel hız çarpı sin teta'yı veriyor yani bize. Burada görebileceğiniz üzere V çarpı sin teta V x'imizi veriyor. Teta'mız burası. Şöyle. Burası bize e, onu veriyor. Yani çizgisel hız eşittir. Bildiğimiz üzere artık çokça kullandığımız açısal, açısal hız çarpı yarıçapa tekabül ediyor. Ee, yerine yazarsak burada bir iletken çubukla endüklenen gerilim eşittir e, manyetik akı yoğunluğu çarpı e, aktif uzunluk açısal hız çarpı R, yani çizgisel hızımız çarpı sin teta'ya tekabül ediyor. Teta omega çarpı t'den, yani açısal hız çarpı zaman eşitliğinden, buradan E, E eşittir iki çarpı E bir, yani başta şurada söylediğimiz denklemimizi buluyoruz. E, bu da eşit oluyor ki e, manyetik akı yoğunluğu çarpı uzunluk çarpı çizgisel hız çarpı iki çarpı yarıçap çarpı sin, sinüs e, omega t'ye tekabül ediyor. Bu formülde e, uyarlanırsa şu formüle dönüşüyor. Aynı eşitlik halkalanan akı cinsinden de ifade edilebilir. Burada i nolu pozisyon için manyetik akı halkalama yüzeyimiz var. Gördüğünüz üzere S bir e, D çarpı, yani çapı çarpı uzunluğu çarpı kosinüs teta. Teta'mız burada sıfır olduğu için bir herhangi bir açısı yok çünkü. Buradan bu eşitliğimizi buluyoruz. Ee, İ nolu pozisyon için manyetik akı halkalama yüzeyimiz bulunmuş oluyor. S ikiye bakarsak burada teta'mız e, halkalama yüzeyimiz biraz açılı. O yüzden e, teta'nın açısını kosinüsün içine yazıyoruz. Burada da aynı şekilde e, belli bir tam doksan derece olduğu için, kosinüs doksan bir olduğu için direkt e, çap çarpı uzunluk diyebiliriz. E, halkalama, fi halkalama akısı, B manyetik akı yoğunluğu ve S halkalama yüzeyi olmak üzere Fi eşittir B S, yani halkalama akısı eşittir manyetik akı yoğunluğu çarpı halkalama yüzeyi olarak kullanılır. Ee, S pozisyonuna bağlı halkalama, halkalama yüzeyi olmak üzere buradan da e, halkalama yüzeyi eşittir e, çap çarpı uzunluk çarpı kosinüs teta eşitliği bulunuyor. Eşitliği yerine yazarsak manyetik akı yoğunluğu, manyetik akı yoğunluğumuz, e, çapımız, uzunluğumuz kosinüs teta olarak bulunuyor yerlerine yazdığımız zaman. E, teta eşittir açısal hız çarpı zaman olarak denklem otuz yedide yerine yazılırsa, yani şurada yerine yazılırsa teta yerine, e, yine aynı denklem kosinüsün içi açısal hız çarpı zaman oluyor. Denklemi elde ediliyor. Ayrıca akının kosinüs fonksiyonu formatındaki genel ifadesi de Akı eşittir e, akım, M akımı akısı çarpı kosinüs teta olup e, bunlar, bunlar yerine yazıldığı zaman e, fi, fi m eşittir manyetik akı yoğunluğu çarpı çap çarpı uzunluğa denk gelmekte. Endüklenen gerilim ise burada E bildiğimiz üzere bir sarımda endüklenen gerilim eksi sarım sayısı e, fi d bölü dt olmuş oluyor. Bunu formüllerini yerine yazarsak e, bu denklemimiz çıkıyor. Bir sarım için şöyle bir formülümüz çıkmış oluyor yani. Biot-Savart yasası manyetik alan içerisinde akım taşıyan iletken manyetik alan dışına itilir şekilde şeklinde açıklanabilir. İletkene etkiyen kuvvetin yönü sağ el kuralına göre belirlenir. Relüktans prensibi manyetik devresi akımı ile uyarılmış hava aralığı ya da manyetik eşdeğer devresi hareket ile değişebilen bir sistem yüksek relüktanslı pozisyondan düşük relüktanslı pozisyona doğru hareket eder. Burada relüktans manyetik devrenin direncidir. Relüktans prensibiyle çalışan en, en basit elektromekanik sistem röle ve kon kontaktörlerdir. Bu prensip ile çalışan motorlara relüktans motorları adı verilir. Relüktans momenti, e, relüktansın momenti eşittir bir bölü iki çarpı e, akımın karesi çarpı D L bölü D teta şeklinde tanımlanır. Burada e, relüktans momentimiz M R, endüktans L, akım I, açısal yol teta radyan cinsinde alması gerekiyor ama. Lineer relüktans makinelerinde ise kuvvet F eşittir bir bölü iki akımın karesi çarpı D L bölü D X olarak tanımlanır. X de ise doğrusal yol. Parmağımızı şöyle yaptığımız zaman burası manyetik akıya denk gelmekte, burası akıma denk gelmekte, burası kuvvete denk gelmekte. Ee, şöyle gösterdiğim zaman kuvvetimiz bu yönde olduğu için yukarı doğru bakıyor. Şöyle gösterdiğim zaman makinenin burası akımını akımını veriyor. Şurası manyetik alanını veriyor. Nereden döndüğünü belirtiyor. Bu da akımını veriyor. Biot-Savart yasası sağ el kuralı şurada uygulanabiliyor. Doğru akım motorları. Doğru akım motorlarının temel çalışması genel prensiplerde verilir. Biot-Savart yasasına dayanmaktadır. Kolektör ve fırça mekanizması doğru akım makinelerde jeneratör çalışma durumunda endüklenen gerilimi doğrultma işlemini gerçekleştirir. Motor çalışma durumunda ise aynı kutup altında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin oluşmasını sağlayarak moment ile oluşumunu gerçekleştirir. En basit